Firmamızın yöneticisi ve yönetim kurulu başkanı olan Sezai Bey ve çok değerli arkadaşlar ve hemşerilerim. Bugün devamlı televizyonda her zaman ve her an şöyle bir kelimenin esiri haline geldik. Malum yılan hikayesi denilen binamız. Şu anda gezdik. Şu anda aktif olarak daha hızlı bir şekilde başlamıştır. Kış dolayısıyla da kış sert geçtiği için çok pasif bir şekilde bazı inşaatın acil olması gereken yerleri, örneğin caminin olduğu yer gibi, buralar devam ederek geldi. Şu anda da 98 işçimizle inşaatımız çalışması hız verildi. Bu en kısa zamanda ekipler ard ardına eklenerek çalışılıyor. Peyzaj ekibi, yapı ekibi, duvar ekibi, çelik ekibi, cam ekibi ve kaplama, döşeme kaplama, iç kaplama ekipleri şu anda bunlar da ard ardına bugün giriyor. Dolayısıyla 3-5 gün sonra veya bir hafta sonra da bu ekipler girdiği takdirde girecek. 150 ve 200'e yakın işçiyle çalışacağız. Haziran ayı girmeden evvel veya girerken de bu ön dükkanlar, bu peyzajlar, bu cepheler, hatta belki binanın yarısına kadar olan kısmının da yan peyzajlarıyla birlikte buranın belki kısmi bir açılışı da yapılması düşünülüyor. Yani bitirilmiş oluyor. Biraz önce burada değerli müteahhit arkadaşımız Sezai Bey de yönetim kurulu başkanımız aynı zamanda bu inşaatın en yetkili tek firmanın yetkili kişisi de burada konuşacak. Sizlere o da bir mutlaka yanımızda zaten burada inşaatımızı gezdim. Kendim de biraz inşaattan anlayan bir insan olarak bu inşaatı bitireceğiz arkadaş, bitecek.
Isparta'da yılan hikayesi doğru. Allah'ın izniyle şu an için önümüzde ne idari ne mali hiçbir sıkıntımız yok. Program olarak bütün programlarımızı arkadaşlarımızla beraber yaptık. Şimdi size kabaca şöyle bir bilgi vereyim. Burası 140 bin metrekare bir inşaat. Bir daireyi 100 metrekare düşünür iseniz eğer 1400 tane konut inşaatı gibi düşünün buradaki büyüklüğü. Yani burası kolay, basit, alelade yapılabilecek bir inşaat değil.
Toplam proje bedeli 80-85 milyon dolar mertebesinde olan bir proje. Biz şu an için Cumhuriyet Caddesi, Fevzi Paşa Caddesi ve 1613 Sokak olmak üzere buradaki imalatlarımızı ilçe bakanlarıyla beraber <clears throat> Haziran ayı sonunu diye planladık. Diğer imalatlarımızı da asansör, yürüyen merdiven gibi siparişe bağladığımız şeylerin teslimiyle alakalı bir iki ay daha gecikmeli olarak tamamlayıp açmayı düşünüyoruz. Burada iki kademeli, hemen bu konuda sorular geleceği için söylüyorum. İki kademeli bir işletme düşünüyoruz. Birinci kadememiz söylediğim gibi çarşının ana gövdesi haricinde 3 cephede dışarıya bakan bağımsız bölümlerin açılması. Diğer kısmı çarşı kısmının açılması şeklinde olacak. Haziran ayı itibariyle dışarıdaki 3 cephemizi bitirdikten sonra çarşımızın kiralama faaliyetlerine gireceğiz. Bu kiralama faaliyetleri zannediyorum, burada bir netlik yok çünkü profesyonel kiralama firmaları yapıyor bu işleri. 2 veya 3 ay süresince bu kiralamaları yapacaklar ve firmalar dekorasyonlarını yapacaklar. Perakendecilerin uygun gördüğü bir timingde onların sezon açılışları, bahar sezonu, kış sezonu nasıl şey olursa bir uygun açılış tarihi verip tamamını açmayı planlıyoruz.